Konuma getirilmesini emretmişti. seksen beşinci kuruluş yıl dönümünü kutlayan Türk Eğitim Derneği ünlü mezunlarından bir koro oluşturdu. Ankara'da sahneye çıkan Türkiye'nin en ünlü korosu İzmir Marşı'nı seslendirdi.
Filiz Akın, Defne Sarısoy, Merve Büyüksaraç, Tamer Karadağlı. Her biri farklı iş alanlarında başarı göstermiş bu ünlü isimlerin ortak noktası TED Koleji mezunu olmaları. Sadece sinema ve sahne dünyasının ünlüleri değil, siyaset dünyasının tanıdık simaları da gecedeydi. TED mezunu M H P'li Tuğrul Türkeş ve C H P'li Aylin Nazlı Aka da gecede yerini aldı. İşte TED'in o ünlü mezunları bir orkestra oluşturdu ve İzmir Marşı'nı seslendirdi. Türk Eğitim Derneği'nin seksen beşinci yıl etkinlikleri kapsamında sahneye çıkan ünlüler dinleyicilerden büyük alkış aldı. seksen beş dakikada seksen beş yıl sloganıyla düzenlenen gecede orkestranın şefliğini Rengim Gökmen yaptı.
Bülteni bu haberle noktalıyoruz. Hoşçakalın.